Evet, değerli muhtarlarımız, değerli basın mensupları, biliyorsunuz iki bin on beş yılında Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın teşvikleri, tensipleri ve talimatlarıyla on dokuz Ekim Türkiye'de Muhtarlar Günü olarak kutlanmaya başladı. Ben bugün salonumuzda bulunan siz değerli muhtarlarımızın nezdinde Diyarbakır'ımızdaki bin kırk altı muhtarımızın ve ülkemizin her coğrafyasında halka hizmet eden bütün muhtarlarımızın Muhtarlar Günü'nü tebrik ediyorum, kutluyorum. Değerli muhtarlarımız, bizim idari sistemimizde, demokrasimizde ilk halkayı sizler oluşturursunuz. Halka en yakın olan ilk halkayı hem demokrasimizde hem idari sistemimizde siz oluşturursunuz. Mahallemizdeki yaşayan halkımız aynı sokakta, aynı caddede, aynı mahallede birbiriyle tanış olan, akraba olan vatandaşlarımız kendi aralarından birisini mahallenin müşterek ihtiyaçlarını takip etsin. Mahallede devleti, devletin nezdinde de mahalleyi temsil etsin diye kendi için içlerinden birisini muhtar olarak seçerler. Ve muhtarlarımız kendi mahallelerinin ihtiyaçlarını hem kamu kurum ve kuruluşlarının nezdinde hem belediyeler nezdinde takip etmek, onları sonuçlandırmak onların en önemli görevleridir. Biz mahallelerimizdeki muhtarlarımızı devletin gören gözü, devletin işleyen eli, devletin söyleyen dili olarak görürüz. Biz mahallelerde kendi işlerimizi sizlerin üzerinden takip ederiz. Mahallelinin talebini de genel olarak sizin üzerinizden bize ulaşır. Onun için gerçekten mahalle muhtarlarımızın idari sistem içerisindeki fonksiyonu çok önemlidir. Değerli muhtarlarımız, elbette ki mahallenizin ihtiyaçlarını, mahallenizin taleplerini takip etmek, onları kamu kurum ve kuruluşları nezdinde sonuçlandırmak, belediyelere iletmek sizin göreviniz. Ama onun dışında tabii ki sizden beklentilerimiz de var. Her şeyden önce mahallelerdeki kamu hizmetlerinin korunması çok önemli. Diyarbakır'da bir miktar sorunumuz var maalesef. Kamu hizmetlerinin korunması, vatandaşa hizmet olarak koymuş olduğumuz, üretmiş olduğumuz tesislerin korunmasında Bir miktar sorunumuz var. Neyi kastediyorum? İşte elektrik tesisatları bazen çalınıyor, trafolar çalınıyor, su tesisatlarına zarar veriliyor, telekom kabloları çalınıyor mahallelerde. Bunlar elbette ki sadece mahalle muhtarının görevi değil ama mahalle muhtarlarımız bunu mahallesiyle organize etmeli. Mahallede hizmet veren okul binaları bazen zarar görüyor. Bunların korunması noktasında mahalle muhtarlarımızdan daha büyük hassasiyet bekliyoruz. Yine toprağın ve çevrenin korunması noktasında mahalle muhtarlarımızdan beklentimiz var. Maalesef hala Diyarbakır'da anız yangınları devam ediyor. Takip ediyorsunuz. Anızın yanması sadece tarladaki buğdayın, mısırın, pamuğun, atığının, sapının yanması değil. Topraktaki bütün canlıların, bölgedeki bütün canlıların yanması. Toprakta yüce yaratıcının toprağı zenginleşsin diye yaratmış olduğu bütün mikro canlıların yanarak toprağın fakirleşmesi anlamına da geliyor. Onun için bu sene epeyce azalttık anız yangınlarını ama tamamen Diyarbakır'ın da ülkenin de gündeminden bu anız yangınlarını çıkarmamız lazım. Çevrenin korunması, mahallelerin temiz tutulması, bu konularda da değerli muhtarlarımızdan beklentimiz var. Diğer bir konu gençliğin korunması. Evet arkadaşlar, gençliğe mutlaka sahip çıkmalıyız. Gençlerimizi kötü alışkanlıklardan ve özellikle kötü niyetli insanların şerrinden korumak için mutlaka gençliğimize sahip çıkmalı. Bu konuda hem kamu kurum ve kuruluşlarımızla hem belediyelerimizle işbirliği yapmanızı bekliyoruz. Güvenlik hizmeti arkadaşlar, bugün insan için en önemli ihtiyaçlardan bir tanesi, neredeyse yeme içme kadar, giyinme kadar önemli olan ihtiyaçlardan bir tanesi de güvenliktir. Eğer mahallenizde güvenlikli bir mahalle değilse oturduğunuz mahalle, orada insan huzuru yoktur. Güvenli olmayan bir mahallede de vatandaş zaten oturmak istemez. Onun için mahallelerinizde güvenliğin tesis edilmesi, mahallenizin güvenli bir mahalle haline gelmesi için kolluk birimlerimizle işbirliğinizi sıklaştırmanızı istiyorum. Elbette var, yapıyorsunuz. Bunlar yapılmıyor diye söylemiyorum. Bunları yapıyorsunuz mahallenize göre. Polis bölgesinde ise polisimizle, jandarma bölgesinde ise jandarmamızla daha sıkı bir işbirliği içerisinde olmanızı ve mahallenizin güvenliğini en üst düzeyde tutmanızı, mahallede yaşayan vatandaşlarımızın da Güvenliklerini tesis etmenizi bekliyoruz. Değerli muhtarlarımız, hem belediyelerimizde hem kamu kurum ve kuruluşlarında sizlerle ilgili her türlü iletişim kanallarımız açık. Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız İçişleri Bakanlığımızın bünyesinde Muhtarlar Daire Başkanlığı kurdurdu, İller İdaresi bünyesinde. Sonra büyük şehirlere talimatlar verildi. Şimdi her büyükşehir belediyesinde isimleri farklı olsa da sizlerin problemlerini yakından takip eden birimlerimiz var. Diyarbakır Büyükşehir Belediye'mizde bizim daire başkanlığımızın ismi Kırsal Hizmetler Daire Başkanı. Nihat Bey de oranın daire başkanı. Tanıştınız mı Nihat Bey'le? Önceden tanışıyordunuz. Şimdi Nihat Bey'in cep telefonu her birinizde olacak. yirmi dört saat Nihat Bey'e ulaşabileceksiniz. Her türlü talebiniz, ihtiyacınız noktasında o sizin emrinizde olacak. Ve dairenin içerisinde ayrıca Muhtarlar Şube Müdürlüğü de var. İşte valilik bünyemizde bizim İdari ve Denetim Müdürlüğümüz var. Yine belediyelerle ve e, muhtarlarımızın taleplerini yakından takip etsin diye. Biz sizin vatandaşın bize aktardığınız problemleri takip etmekle görevliyiz değerli muhtarlar. Biz sizi mahallede devletin temsilcisi, bizim nezdimizde de mahallenin temsilcisi olarak görüyoruz. Bu duygularla tekrar on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nüzü tebrik ediyorum. İnşallah hem mahallelerimiz hem Diyarbakır'ımız daha yaşanılabilir, daha mamur, daha huzurlu bir kent olsun diye bundan sonra da el birliğiyle muhtarlarımızla beraber çalışmaya devam edeceğiz. Tekrar hoş geldiniz. Pandemi sürecindeyiz. Bugün isterdim ki bin kırk altı mahalle muhtarımızla bu toplantıyı yapalım. Ama öyle bir şansımız yoktu. Arkadaşlar onların adına sizi seçti, buraya getirdiler. Siz de lütfen selamlarımızı diğer arkadaşlarınıza, diğer muhtarlarımıza, özellikle dernek başkanlarımız, diğer e, muhtarlarımıza selamlarımızı iletin. Onların muhtarlar gününü kutladığımızı iletin. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.